Ankara Palas ya da eski adıyla Ankara Vakıf Oteli, Türkiye'nin ilk yıllarında Ankara'da milletvekilleri için bir sosyal tesis ve resmi konuklar için konuk evi olarak hizmet vermiş, Türk siyasi hayatının birçok önemli olayına tanıklık etmiş, günümüzde halen kendine hayran bırakarak tarihe selam veren bir binadır. Sıhhiye Vekili Doktor Rıza Nur Bey'in talimatıyla 2. TBMM'nin tam karşısına inşa edilecek vekalet konut binası için Milli Mimarlık akımından 2. Meclis binasının da mimarı Vedat Bey görevlendirilmişti. 1924'te inşaat başlamış, 2 sene sonra Sıhhiye Vekaleti genişliğinden ötürü buraya uçak mı inecek diye sorulan Gazi Caddesi üzerinde Mimar Theodor Jost'a yaptıracağı Sıhhat ve İçtimai Muavenet Vekaleti binasına ağırlık verip İstasyon Caddesi'nde inşa halindeki binayı Evkaf İdaresi'ne devredince para ödenmesinde bir aksaklık yaşanmış, bu küskünlükle Vedat Bey işten çekilmişti. Evkaf da inşaatın bir otel olarak devamına karar vermiş, Vedat Bey'in yerine yeni bir mimar arayışına girmişti. Yine milli mimarlık akımından ve o sıralarda Kudüs'teki Mescid-i Aksa ve Hazreti Ömer Camii restorasyonu çalışmalarında bulunan Mimar Ahmet Kemalettin Bey, Ankara Palas'ın yapımına devam etmek için görevlendirildi. Altındağ ilçesi Ulus'ta 2. Meclis binasının tam karşısında yer alan bina 1924-1927 yılları arasında inşa edildi. İlk tasarımı Mimar Vedat Tek tarafından yapılmıştı. Sıhhiye Vekaletine ait bir bina olarak yapımı başladıktan sonra mimarlık ücretinin ödenmemesi nedeniyle Vedat Bey'in işi bırakması üzerine Mimar Kemalettin Bey'in yeni tasarımına göre inşası tamamlandı. Mimar Kemalettin Bey yapının inşası sürerken şantiyede hayatını kaybetti. Vakıflar İdaresi'ne devredilmiş olan otel 17 Nisan 1928 günü 120 yatak kapasitesiyle hizmete alındı. Yapı 1930'larda siyasetçiler, gazeteciler, sanatçıların buluşma mekanı olduğu gibi yurt dışından gelen resmi heyet ve konukları ağırlama işlevini de üstlenmişti. Atatürk devrimleriyle Türk toplum hayatına getirilen bazı yeniliklerin ilk defa Ankara Palas'ta başlatıldığı da bilinir. Özellikle kadınların erkeklerle eşit koşullarda sosyal hayata girmesine ön ayak olmak üzere düzenlenen sosyal etkinliklere ev sahipliği yapmıştır Ankara Palas.
Ankara Palas'ta Cumhuriyet'in ilk yıllarında düzenlenen etkinliklerin en ünlüsü Cumhuriyet Baloları'dır. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün malı olan bina 1975'e kadar otel olarak işletildi. 1976-1982 yılları arasında Sanayi ve Ticaret Bakanlığı tarafından ofis ve sergi alanı olarak da kullanıldı. 1982 yılında Dışişleri Bakanlığı tarafından kapsamlı bir restorasyondan geçirildi ve 29 Ekim 1983 günü düzenlenen kabul resmiyle Ankara Palas Devlet Konukevi olarak hizmete açıldı. Ankara Palas'ta ağırlanmış önemli konuklar arasında İran Şehinşahı Rıza, Afgan Kralı Emanullah Han, Irak Kralı Emir Faysal, Yunanistan Başbakanı Eleftherios Venizelos ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Eisenhower bulunur. 30 kaloriferli konuk odası, Viyana damgalı gardıropları, her birinde Ericsson marka geyik boynuzuna benzeyen telefonlarıyla susuz Ankara'da sıcak su banyolu odalar, perukar salonu, kütüphanesi, barı, mukarnaslı sütun başlıkları, girişteki büyük kemerin köşelerindeki çinileri ve kapı alınlıkları, 6,5 basamaklı merdivenleri, ön cephedeki sivri kemerli pencereleri, ahşap kırma çatısıyla artık başkentin bir vakıf otelinden daha çok sarayı vardı. Birinci ulusal mimarlık akımının örneklerinden olan Ankara Palas Devlet Konukevi binası, genel görünüşü itibarıyla dikdörtgen şeklinde bir yapıdır. Bodrum dahil 3 katlıdır. Ortada büyük bir balo salonu, bitişiğinde önünde teras bulunan çay ve oyun salonu, arkada ise bir yemek salonu bulunur. 60 konuk odasının 16'sı zemin kattadır. Birinci katta özel bir suit dairesi vardır. Binanın cephesinde çini süslemeler bulunur. Uzun yıllar boyunca Dışişleri Bakanlığı'na bağlı faaliyet gösteren Ankara Palas, 3 Eylül 2018 tarihinde Cumhurbaşkanlığına devredildi. Ekim 2019'da basına yansıyan haberler doğrultusunda Ankara Palas'ın restore edileceği ve Cumhurbaşkanlığı Müzesi olarak hizmet vermeye başlayacağı da belirtilmişti. Ve halen Ankara Palas Cumhurbaşkanlığı Müzesi olarak hizmet vermektedir. Ankara Palas bize Cumhuriyet'in emanetidir. Onun varlığı bize güven verir. Onun ayakta oluşu bizi ayakta tutar. Millet olarak geçtiğimiz cendereleri onun hatıralarıyla unutuyor, sıkıştığımız anlarda önünden geçerken Gazi Paşa'ya selam veriyor, hangi oyunları bozduğumuzu hatırlıyor, bizi biz yapan millet olma şuurundan dolayı gurur duyuyoruz. Seninle gurur duyuyoruz Ankara Palas. Seninle gurur duyuyoruz, tarihimizle gurur duyuyoruz. Sonsuza kadar var olman dileğiyle.
Attığı Merkez. Caddenin bir yanında bugün müze olan, yıllar önce önemli kararların alındığı birinci ve ikinci meclis binaları bulunuyor. Diğer yanında ise bir vakitler meclis kulislerinin devamı niteliğindeki Ankara Palas. Bugün çeşitli etkinliklerin düzenlendiği, devlet konuk evi olarak kullanılan yapı, yıllar önce başkentin politika trafiğine sahne olmuştu. Geçmişte İstasyon ve Millet Caddesi adlarıyla anılan bu yolu 1920'lerde bir İngiliz yazar, çamur içindeki mandaların çektiği, kadınların sürdüğü kağnı arabalarıyla tanımlıyor. 1923 yılına gelindiğinde cadde üzerindeki bu mütevazı binada Ankara, yeni Türk Devleti'nin başkenti ilan edilir. Yıllar yılı sof ticaretiyle uğraşıp kendi yağıyla kavrulan bu bozkır kasabası, payitaht İstanbul'un karşısına ulus devletin vitrin şehri olarak çıkarılacaktır. Yeni devletin ruhunu ve kudretini temsil edecek kamu yapılarına öncelik veren hararetli bir inşa faaliyeti başlar. Ankara Palas'ta Atatürk'e ait özel bir oda bulunmaktadır. Atatürk, meclisteki yoğun çalışmaların ardından yorgunluğunu bugün özgün eşyalarından yoksun olan bu odada giderir. Meclis, Palas'a karşı komşu olduğundan oradaki faaliyetlerden haberdar olmak ve geçit törenlerini izlemek için de bu mekan ideal bir konumdadır. Kent merkezinin yeni şehire kayması ve meclisin yeni binasına taşınmasına kadar resmi davetlerin gözde mekanı olan Ankara Palas, asker, bürokrat ve diplomatlara özel günlerini kutlamaları için de kapılarını açar. Gazi'nin manevi kızları Nebile ve Rukiye, şatafatlı birer törenle Ankara Palas'ta evliliğe adım atarlar. Düğünlerinin açılış dansını Atatürk'le yaptıkları Ankara Palas'ın balo salonu bambaşka anlamlar taşır onlar için. Gazi'nin çocuklarının yüreğinde, çocuklarının da Gazi'nin yüreğinde ayrıcalıklı yerleri vardır çünkü.
Gazi, geleceğe ilişkin atılımlarının kahramanı olarak gördüğü çocuklar için her türlü yatırım yapar. Ankara Palas, çocuklar yararına gerçekleştirilen kutlamaların da ev sahibidir. 23 Nisan Çocuk Bayramı şenlikleri ve Çocuk Esirgeme Kurumu, o zamanki adıyla Himaye Etfal Cemiyeti yararına kostümlü balolar düzenlenir. Cumhuriyet'in 10. yıl dönümü tüm ülkede görülmemiş bir coşkuyla kutlandı. O gün başkent bir düğün evini andırıyordu. Cumhuriyet'in gelecekteki yıl dönümlerinin de kutlanacağı Ankara Palas, gün boyu süren bu coşkuya akşam ev sahipliği yaptı. Haklı bir coşkuydu bu. Kısa zamanda büyük işler başarılmıştı. Başarılanlar asla kafi görülmemeli, daha çok ve daha büyük işler yapılmalıydı. Gazi, bu konuda da milletine inanıyor ve diyordu ki, Türk milleti, ebediyete akıp giden her 10 senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle, refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ve sonra ekliyordu, ne mutlu Türk'üm diyene. Bu, geçen 10 yılın parolası, gelecek 10 yıllarında umuduydu.